Herkese günaydın arkadaşlar. Ben neredeyim? Viva Mayr, Maria's World'dayım. E, buraya inanılmaz e, vücudumu sıfırlamak, orta yaş reseti atmak için ve tamamıyla ruhsal ve fiziksel olarak yenilenmek için geldim. Burası dünyanın en iyi wellness center'larından biri. Tabii bambaşka teknikleri var. Bu videonun devamında kendimizi daha iyi nasıl hissederiz ve yaşımızın en iyi versiyonuna nasıl ulaşabiliriz onları anlatacağım. E, buraya gelmek için ilk önce iki saatlik bir uçuş yapıyorsunuz. Ardından bir saatte karayoluyla harika bir manzaranın, bir gölün kenarında bir yerleşkeye geliyorsunuz, bir tesise geliyorsunuz. Şimdi size odamı göstermek istiyorum ilk olarak. Ben dün akşam geldim, e, uykumu aldım ve şu an e, inanılmaz bir manzaraya uyandım. Hemen gelin sizi o manzaraya karşı şöyle bir uyandırayım. Ne dersiniz? Burası odamın manzarası. Şimdi ilk olarak sabah sekizde konsültasyonum var. Daha sonra Viva Mayr tekniğini öğreneceğim. Ardından masajım var. Ve e, tabii ki üç öğün yemeğim var. Sabah, öğle, akşam neler yiyeceğimi göreceksiniz ve hangi terapilerin uygulandığını göreceksiniz. Ben çok heyecanlıyım. Çok fazla yorum yapamıyorum. Beraber yaşayalım. Arkadaşlar konsültasyona geldim. Burada tabii ki beslenme çeşidi olarak birçok e, tercih var. En bana olabilecek olanı seçtim. Şöyle göstermek istiyorum menüyü. Bu bir çeşit tuz. İlk önce güne bununla başlıyoruz. Günde üç defa. Sonra bu powder'ı günde üç defa içiyoruz. Arkadaşlar humus geldi. Dayanamadan saldırdım tabii. Şimdi otuz kırk kere çiğnemeye çalışıyoruz. O yüzden telefonla ilgilenmek yasak. Bu scrambled egg'im. Bu buraya özel bir ekmek. Bu da humus. Telefon yasak. Arkadaşlar burada da herbal tea'ler var. İstediğiniz çayı içebiliyorsunuz. Ben de şu an sizinle beraber keşfediyorum. Dinlenme ve bekleme alanı gibi göstereyim size. Tabii kutu oyunları da var. Arkadaş edinebilirseniz. Ben yemek esnasında hemen bir Amerikalı arkadaş edindim kendime. Hatta babası da Türk çıktı. Ya da gazetenizi okuyabilirsiniz. Şu tabiata bakar mısınız? Enfes. Arkadaşlar bu öğle yemeğim, göstermek istiyorum. Yine sebze püresi üzerine tonca lezzetli sebzeler var. Ve aslında bu bir ravioli. Menümü yine göstermek istiyorum. Ve tabii ki ortamı. Bornozumla Michelin yıldızlı bir restoranda yemek yiyorum adeta.
Arkadaşlar, wellness'lı bir günün sonuna geldik. İlk günüm çok kolay geçti. Düşündüğümden de kolay geçti. Şu gördüğünüz salon, aşağıdaki ışıklı yer spor salonu. Şu an görüyorsunuz kardiyo sever <laughs> misafirler orada. Odamın manzarası şahane. Size odamı tam gösterememiştim dün akşam. Ben yürüyüşümü yaptıktan sonra odaya geldim. Akşam altıda yemeği bitirdim. Sonra şöyle bilgisayarın karşısına geçtim. Çünkü burada en güzel vakit ya bir şeyler karalayarak ya da sevdiğiniz dizileri izleyerek geçiyor. Çok fazla telefonda konuşmamaya gayret ediyorum. Yarınki programımı size göstereceğim. Bu arada otelle ilgili şöyle bir detay var. Serhan Güven, evet, otelin genel müdürünün adı, Managing Director'ın adı Serhan Güven. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, Serhan Bey'in Türk oluyor olması inanılmaz iyi bir durum. Çünkü biz Türkler biliyorsunuz ki <laughs> ay böyle bu konuşmayı yarın sabaha mı saklasam, sanırım öyle yapmam gerekecek. Hadi hemen sabaha bağlanalım. Arkadaşlar günaydın. İkinci geceyi çok rahat uyuyarak geçirdim. Şimdi sabah uyanır uyanmaz Viva Mayr'da verdikleri bu base powder içiyorum. İçinde ne var? İçinde kalsiyum, natrium, karbonat ve sitrat var. Bunu alıp her sabah, her öğlen ve her akşam şu şekilde suyla karıştırarak içiyorum. Sonra güne başlıyorum. Arkadaşlar bu arada Viva Mayr'ın gerçekten çeşit çeşitli ödülü var. World Luxury Spa Awards'ta iki bin yirmi ikide Global Winner olmuş. Ardından iki bin yirmi birde, yirmi ikide, iki bin yirmi birde birçok ödülü var. Şöyle hepsini göstermek istiyorum. Yani dünya çapında iyi hissetmek isteyen, zaman durdurmak isteyen ve birçok hastalıkla savaşıp onu burada daha iyi tedavi etmek, metabolik sistemini düzeltmek isteyen herkes buraya gelmiş ve burası da ödüllendirilmiş. Arkadaşlar uyanır uyanmaz Epsom Salt'la, yani bu karıştırılmış bu suyu içiyorsunuz. Epsom Salt buraya özel bir tuz ve daha sonra bununla beraber terapinize başlıyorsunuz. Kahvaltınızı yaptığınız salon burası. Tekrardan göstermek istiyorum size. Şu şekilde bir salon. Ardından gününüzü zaten geçirdiğiniz yer bu gördüğünüz ortak alan. Bu ortak alanda ister gazetenizi okuyorsunuz, ister kutu oyunları. En çok sevdiğim de bu çay barı. Bu çay barında aynı zamanda şöyle aslında detoks merkezlerinde aşina olduğunuz bir çorba var ama daha çok bitki çayı kıvamında. İçinde taneleri bulunmuyor. Daha sonra yanında lemon verbena tea, organic rosemary gibi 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 ve daha fazla çeşit de yan tarafta görebiliyorsunuz. Bu çay barından gün içerisinde yaklaşık yedi ila saat dörde kadar, akşamüstü dörde kadar bu çayları tüketebiliyorsunuz. İçebileceğiniz sularınız bulunuyor. Evet, burası da Viva Mayr'ın en keyifli alanı. Şu sezon bir tık soğuk olabilir ama benim şortla çıkmama engel değil.
Tabiatın içinde yürüyüşler yapabiliyorsunuz. Yoga yapabiliyorsunuz. Ve hava bir tık sıcak olsa aynen önde gördüğünüz bu göle girebiliyorsunuz ve yüzebiliyorsunuz. Ah dondum. İçeri gireceğim. Benim ilk günden göstermek istiyorum. İkinci gün bugün. Ve cildimin parıl parıl parladığını görebiliyor musunuz? Gerçekten her şey beslenmeyle alakalı. Hadi bakalım şimdi ilk randevumuza doğru gidiyoruz. Şimdi ayak detoksuna geldim arkadaşlar. Foot bath de deniliyor. Şu şekilde bir uygulama. Bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar şimdi bu Viva Mayr'da Cryo Center'a geldim. Eksi yüz on derecede. Bakalım üç dakika dayanıyorlarmış. Ben kaç dakika dayanacağım göreceğiz. Tabii bunu çekemeyeceğim şu an içeride olduğum için. Siz tahmin edin. Ben çıkışta söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi vücut analizim yapılıyor. Yere doğru yattım. Kilomu ölçtüler. Neyse başlıyoruz. Şimdi ayaklarıma bu elektrotlar takılıyor. Görüyorsunuz. Vücudumun bütün yağ, kas, bütün analizi yapılacak. Su, ne varsa. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sea salt peeling yapacağız. Terapi odasına geldik. Şurada. Benim alışık olduğum bir şey. Bunun içine de yatmışlığım var. Which bed is mine? This one. This one. Okay. Şimdi burada sea salt peeling yapacağız. Çekeceğim detayları. Biraz da güzelleşelim değil mi? <laughs> Bayılıyorum. Arkadaşlar şimdi bir oksijen terapiye geldik. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle burnuma takılacak, bunu parmağıma takacaklar ve üç bin beş yüz meters, üç bin beş yüz metre yukarıda bir dağın tepesindeymişçesine oksijen alacağız. Bu parmağım için. Tatam. otuz beş dakika boyunca. thirty-five minutes.
thirty-five minutes.
Yeah.
Now hold the mask. Yeah.
Oh, don't talk. <laughs> Just.
Yeah.
Hello arkadaşlar, otuz beş dakika bu şekildeyim. Görüşürüz. <laughs> Şimdi <laughs> konuşamadım. Çorbam geldi arkadaşlar. Çorbamdan sonra böyle patates graten gibi bir şey yiyeceğim. Bu arada misafirlerin masası sabit. Yani istediğiniz masaya keyfi geçemiyorsunuz. Mesela burada bir iki üç Türk var etrafta. Yan yana mı yesek falan dedik. Hayır. Oturduğunuz masada kalmak zorundasınız. Ama bugün acıktım. Vallahi. Hmm. Şu an patates graten geldi. Kendimden geçiyorum arkadaşlar. İçeriğini şöyle göstereyim size. İnanılmaz lezzetli. Bunları evde yapıyor olabilsek var ya. Arkadaşlar wellness iyi gidiyor. Evet, arada videolarımı görüyorsunuz. Kısa kısa öz öz koymaya çalışıyorum. Çünkü hemen terapiye girmem gerekiyor. Terapi esnasında telefon kullanmak yasak. Birkaç kere kulağımı çektiler. <laughs> Çünkü telefon yasak. Ama ben tabii ki durur muyum? Sizlerle her şeyi paylaşmak istiyorum. Çünkü iyi hissetmek, well aging, güzel yaşamak, mutlu olmak e, çok değerli. E, ve buraya girer girmez de ilk aldığım iltifat aslında outgoing bir insan oluyor olmam. Yani dışa dönük, insanlarla iletişim kuran ve hemen e, iletişim kurduğum için arkadaş edinebilen bir karakterim var. Bu da aslında buradaki kalış sürecimde yalnızlığımı güzel bir şekilde geçirdi. Çünkü yalnız kalma hissi böyle korkutucu gelir ya. O histen çok uzaklaştım. E, çok sevdiğim yeni arkadaşlarım oldu. Hem yabancı hem Türk. E, zaten Türkler buraya geliyor. İnanamadım yani. Hat böyle veda defteri var oraya. Herkes deneyimini anlatarak Anlatıyor, yazıyor. Çok güzel e, yazılar okudum oradan. E, peki buradaki en çok sevdiğim uygulamalar neydi? E, öncelikle kriyoterapi. Bu eksi yüz on derecede zaten gördüğünüz videoda. İnanılmaz iyiydi. Böyle üç dakika boyunca eksi yüz on derecede kaldım hareket halinde. O metabolizmanızı inanılmaz iyileştiren ve hızlandıran bir sistem. E, ve dediğim gibi duş alırken hem sıcak hem soğuk yapmak. Aslında hem sıcağı hem soğuğu sürekli olarak vücudunuzda hissetmek insana iyi geliyor. Yani yazın ortasında serin bir duş almak gibi düşünün. E, onun dışında buranın masajları ve sea salt terapisi, peelingi çok iyi. Yani sea salt böyle deniz tuzuyla yapılan bir peeling inanılmaz iyi geliyor. E, bizdeki kese gibi düşünün. Yani cildinizi o derecede yumuşatıyor ve gerçekten dokusunu inanılmaz iyi yapıyor. Ben grup aktivitelerine çok fazla katılmadım. Onun yerine tabiat içerisinde, doğa içerisinde yürüyüşler yaptım. Havada ısındığı için şansıma e, yürüyüşlerim çok iyi geçti. Bakalım şimdi ne geliyor.
Herkese, biliyorsunuz ama dostlar, biliyorsunuz yani ne olduğunu. Herkese Mert'in, dostlarım, herkese Mert'in Milano seyahatinden merhaba. Kusura bakmayın az önceki sümük e, detayı için. Birazcık grip oldum. Ama hani yaklaşık iki haftadır falan gripim. Hani son sümükler kalır ya, çok affedersiniz. Tam o noktadayım. Mert'e çağırdım. Dedim ki Mert dedim. Gel dedim, biz dedim Milano'ya beraber gidelim. Mert diyor ki yok diyor, ben diyor şey detoks kampındayım, gelemem. Dedim Mert dedim bir seyahate gideceğiz. Beraber gidelim ya. Dedim kendine gel artık. Tamam dedi. Zorladım ve geldim. Şu an havaalanındayız. Lounge'da oturuyoruz. Narod'u, Dila'yı ve Mina'yı bekliyoruz. Ben yine kalın kalın giymişim, ölüyorum anasını satayım. Beş kat falan giydim uçağa. Günlük kıyafetimi devam ettireceğim diye Narod beni zorladı. Ben normalde havaalanına hep eşofman falan giyerim. Narod böyle diyor bana. İşte artık havaalanına giderken bence günlük kıyafetini giyin, orada geçireceğin günü. Ona bile o karar veriyor anasını. Şimdi uyandık, kendimize geldik. Havaalanındayız. Şu anda burası bayağı bir boş. İlk defa havaalanına uykumu alıp geldim. O yüzden enerjim çok yüksek şu an. Kendime geldim. Ama dikkatim birazcık dağınık bugün. Çünkü ben vlog kameramı unuttuğumu fark ettim buraya gelirken ve çok üzüldüm. Gıcık oluyorum kendime ya. Yani bu YouTube konusunda bayağı sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden bu vlogu Mert'in kanalından izleyebilirsiniz. Bir ihtimal belki telefondan çekerim. Şöyle diyeyim size, çok eğlenceli bir seyahat olacak bence bu. Çünkü çok güzel bir grup beraberiz. Benim en yakınlarımla beraber olduğum bir tatil olacak. Çok heyecanlıyım. Milano'yu da aşırı özledim. Ondan sonra şimdi havaalanındayız. Çok güzel bir ortam var. Ne diyorum ya, boş yapıyorum işte. Görüşürüz, kızlar gelecek. Canım sıkkın vlog kameramı unuttum diye. Mutlu musun?
Yani gerçekten neyse ki
Diyeceğim, detoks kampında peki kiloları vermiş görünüyorsun.
kiloları verdim.
Detoksun bütün, keşke onun yerine ben de gideydim.
Beraber de gideriz. Kiloları verdim ama e, belli ki seninle bu Milano'da <laughs> içinden geçeceğiz.
Mert, arkadaşlar benim bir iştahım açık bu ara. Bak sana...
O zaman sana öğrendiğim bütün taktikleri öğreteceğim.
Aa, neymiş? Anlatsana bana biraz.
Arkadaşlar şöyle bir kere her lokmayı otuz kırk kere zaten video dinlediniz, çiğniyorsun.
Abi öyle bir şey olabilir mi ya?
Evet çiğniyorsun, aynen çiğneyeceksin. Bütün espri orada ve bol bol herbal tea tüketeceksin, su tüketeceksin. Ondan sonra masajlar efsaneydi, efsaneydi.
Masajlar nasıldı orada?
Baştan baksana doğdum. Şu yüzüme bakar mısın? Senden beş yaş küçük, küçüğüm şu an.
Nasıl yap... Kaç dakika masaj alıyorsun?
Valla elli dakika falan. Özge bak biz yine beraberiz. Şuraya bak.
Ay video. Süleyman Özge'ye göstersene, iki dişinde düştü.
Ya! <laughs> Paris'e gidiyorlar.
Well.
Beni Wellness'tan çıkaran ekip burada.
Oh, hi.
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 Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Milano'ya gidiyoruz.
Milano. Çok heyecanlıyım Mert.
Aa, çok güzel dört kadınla gidiyor.
İlk ilk seyahatim doğumdan beri.
Evet.
Yani Luca'dan ayrı olarak ama bir günlüğüne ama olsun.
Evet, Lucas'ız. Bir güne yirmi dört saatliğine
Olsun.
Öyle böyle başlıyor. Önce bir, sonra iki, sonra üç.
Evet evet yavaş yavaş.
deneyimli anne konuştu.
Hem üzgünüm hem heyecanlıyım.
Sonra on.
Sonra on gün. <laughs> Sonra çocuğu full babaya bırakıyorsun.
Sonra yok.
Anneye bırakıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Ha, beni Wellness'tan çıkardın ve Milano gecelerine akacağız.
Geliyor, geliyor. Babalı geliyor.
Oh, canseverim benim, dans et. Oh. Şu an arkadaşlar Milano kapısı şurada gözüktü. Bizimkiler Paris programı yapıyor. Ee, Disneyland'e gitmek için. Biraz bunun için acaba bir tık, bir tık, acaba bunun için bir tık yaş aldık mı? Yoksa her zaman genciz, güzeliz, sizi üzeriz, dararam, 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 dararam mı diyoruz? Hayır, şu an Disneyland planı mı yapıldı?
Evet, şu an Disneyland'da ışınlanma.
Gidecek miyiz? Çikas grubunda ben yokum ama gelirim ben de.
Çıkas grubunda ben de yokum.
Çikas plus two kabul ederseniz.
Three years, Narod da yok.
O grupta kim var abi? Yani biz yoksak kim olabilir ki?
Çıkas, ben, bak ben sizin başka kimseyi almıyoruz gruba bu arada.
Biz ikimiz.
Şaka değil. Ben. <laughs> Abi
Ben uçak sohbetleri diye program başlatırmışım.
Aynen.
Hani bütün hava yollarını sponsor alıyorum ama değil mi? Uçak sohbetleri with Dila Tarkan, sponsored by Mert Vidinli Airlines.
Evet. Selam. <laughs> Aynen.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Bu arada Dila ile çektiğimiz videolarda Dila ve Mert çok bağırarak konuşuyorsunuz demiş.
Evet abi bir şey söyleyeyim. Dün izledim ve yani e, şey herkesin yorumlar yine klasik gir- girdirilmiş bana.
İkimiz için de.
Ne kadar bağırıyor bu kız, bu kızın sesi niye böyle, işte desibeli kaç bilmem ne falan. Arkadaşlar anlayın artık.
Biz böyleyiz.
Böyle konuşuyorum, ne yapayım ya, başka bir şey oynayamam yani.
Ben de mesela sessiz bir karakterle yapamam.
Sessiz olamıyorum.
Yüksek insan seviyorum ben de ama.
Ay yapamıyorum, sessiz konuşamıyorum. Mesela böyle mi konuşuyorum?
Mesela şu şekilde konuşalım mı?
Ben rahatsız oluyorum.
Abi siz de yükseliyorsunuz bu ses.
Mutlu değilim.
Siz televizyon sesini kısın.
Evet aynen <laughs> aynen, kısın geçsin.
<laughs> Baktınız desibel problemi var. Kısın kısın kısın.
Kısın geçin.
Bir yüksek ses de burada işte.
Ay ay.
Ay ne yapıyor acaba orada kendi kendine?
Ne yapıyor?
Sibil ne yapıyorsun? <laughs>
Bir rahat duramadı.
Arkadaşlar biz Nishane ile beraber Milano mağazasının açılışına gidiyoruz.
Evet.
Çok tatlı bir ekibiz. Ve siz zaten bu videoyu izlediğinizde muhtemelen storyleri tüketmiş olacaksınız.
Tabii.
Ama tüm detaylar burada olacak. Ara ara çekerim yine. Böyle uçak sohbetleri iyi oldu ya.
Aynen.
Ben bunu projelendireyim.
Bence güzel oldu. Bundan sonra sen yap.
Evet evet. Burada.
Her koltuğa başka birine otur, teker teker gez falan.
Tabii tabii aynen. Aa, bununla ilgili bir tane video klip var şeyin. Kanye West'in mi vardı? Evet, inanılmaz güzel. Dur bak.
Ha, hatırlamıyorum.
Dur, dur ona evet pay bakacağım şimdi. Kapat kapat kapat.
Bulacağım. Mert'in bavulu geldi ve bavula bak.
Açılıyor neyse ki.
Aa, ne
Aşkım ezilmiş, biraz ezilmiş.
Ay.
Bakar. Neyse açılıyor. İçine girip basacağım bence, sence?
Şoktayım. Ölüyorum, inanılmaz bir şey.
Aşağı Samsung.
Açılıyor mu? İçeriden bunu vakumla artık ne yapacağım bilmiyorum.
Benim aa.
<laughs> İnanılmaz.
Ay. Ay.
Ah öldüm.
İnanılmaz bir şey. New design.
Müthiş. <laughs> New design. Artık böyle kullanırsın bir süre, değişiklik.
Evet, neyse açılır bence o.
<laughs> Bu da mı detokstan geldi?
<laughs> Evet, içine çekmiş, sağ ol.
<laughs> İyi gelmemiş.
Susuz kalmış. Evet arkadaşlar, Nishane'nin onuncu yılını kutlamak için şu an Milano'dayız. Evet, detayları şöyle göstermek istiyorum. Yolculuğun başladığı şehirdeyiz. onuncu yılını kutluyoruz. Nishane'den çok tatlı hediyelerimiz var. Koleksiyonun yeni parçaları şu şekilde göstermek istiyorum. Bu akşam sürpriz bir yemekteyiz. Bakalım hangi isimle beraberiz? Sürpriz.
Evet.
Arkadaşlar çıktık şu an. Dila ile beraber nereye gidiyoruz? Bu New York'ta vardı bu.
Benle, benle geliyorsan nereye gidiyor olabilirsin? Bubble tea çekin.
Tabii ki de bubble tea içeceğiz. <laughs> Bak bubble'ı attık ve fırladık hemen. İşte burası bubble tea'ci. Şöyle menüyü göster. Bana da ısmarlayacak mısın? En basic olanından, çok profesyonel değil.
Bir sütlü çaylı var.
Sen?
Ya öyle bir şey mi ya da yeşil çay falan mı?
Ee, sütlü çayla.
Tamam, okey. Ben de onu alırım herhalde.
Bubble tea içeceğiz arkadaşlar. Bu ne kültürüydü? Bir anlat bakayım şu bubble tea'yi.
Tayvan. Ya gerçi Asya'daki bir sürü ülkede var ama galiba Tayvan bubble tea'si en iyisi.
Vay be. Evet merhaba. Ha.
Burası öyle mi bilmiyorum.
<laughs> Merhaba dedim.
Hello. Can we have two milk tea with tapioca? Uh, can I have extra tapioca? Yes. Okay.
Evet, şimdi ne içeceğimizi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, hazır bubble tea'lerimiz. Dila bana bubble tea ısmarlıyor.
Heyecanlıyım ha. İnşallah güzeldir.
Heyecanlı. Bakın bu içinde böyle bubble'lar var. Neler var içinde şimdi?
Bubbling. İşte bu bu sütlü çay, bu bubble tea de işte bu tapioca şey oluyor. Nişasta aslında. Bir ağaçtan mı ne bir şeyden üretilen nişasta.
Ha. Bayağı lezzetli bir şey yiyoruz, içiyoruz.
Ama inanılmaz ya, jelibon gibi biliyorsun.
Ha, jelibon gibi.
Ee, tadı bayağı güzel, deliriyorum.
Arkadaşlar Four Seasons'a <laughs> girdik ve Dila ile beraber iki saat e, o kadar uzun sohbet etmişiz ki eventi kaçıracağız.
Çok güzeldi.
Şu an Nishane eventini kaçıracağız.
Şimdi dönüyoruz ve giyineceğiz, makyaj yapacağız falan.
E, giyinip sen yapacağın makyaj yaparmışım ben.
<laughs> Makyaj yapacağız.
Şu diller gibi cat eye yaptırıyorum ben.
<laughs> Mert şeyler sürüyor biberler.
Şöyle diller simli saçımı toplatacağım falan dermişim. Yok tabii ki arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacağız. Bu videonun sonunda hazır <laughs> susar mısın?
Mert peruk takıp saç toplatıyor. Öleceğim şu an.
Evet, şu an hazırlanıyoruz.
Oo.
Sen hazırsın dünden.
Makyaj bak.
Yan odada mı diğerleri?
Bak hemen sağdaki oda.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Mert az önce gülme krizine,
Dünyalar yenmiş. Ne yaptın?
gülme krizine girdim kendime.
Sen ne yapıyorsun orada patronçı?
Story koyuyorum.
Aa, çok tatlısın.
Günaydın.
Arkadaşlar ya. Dünya çok sahtekar bir yer. Mert'le bunu konuşuyorduk.
Evet, inanılmaz.
Yani herkes o kadar sahte ki aklınız hayaliniz şaşar.
Bu arada biz ne sabah sabah deep talk yapamayacağım.
Ne falan diye biz bütün...
Biz biliyorsunuz dün davette şu gördüğünüz ışık var ya, yani bu ansiklopedi büyüklüğünde falan neredeyse.
<laughs>
Bununla beraber bütün e, davet alanını aydınlattık. Bütün insta karelerimiz oradan. Ne içiyorsun?
Yine burnumda uçuk çıktı.
Benim de dudağımda çıktı. Burada Narod'la Sibil'in odası burası. Yine milyon kadar kıyafet. Dev bir bavul. Yani şunun içine beni katlayıp koyabilirsin. Gerçekten beni katlayıp koyabilirsin. <laughs> Farkında mısınız? Ben de elastik de bir tipimdir. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok güzel kahvaltımızı ettik. Şimdi dün Nishane'nin onuncu yıl yemeğinden sonra bugün e, sokaklarda biraz e, fashion monsterlık yapalım ve ben tabii window shopping yapacağım. Yine diyecekler ki Mert ne Türkçe arası İngilizce e, sıkıştırdın, iki kelime etmiyorsun da böyle cool mu gözüküyorsun zannediyorsun, gözüktüğünü sanıyorsun diyeceksiniz.
Şarj alıyorsun değil mi? Şeyi vereceğim. Beğendin değil mi beni bugün Narod?
Ay bayıldım.
Beğendin mi?
Off-white oluyordum kendi.
Narod beni beğendin değil mi bugün?
Beğendim ama ben daha güzelim tabii.
Hayır, hepimiz jeaniz ya bugün, o yüzden hoşuma gitti.
Şaka mısınız? <laughs> Hadi biz sokaklardayız.
Dila bu ne?
Bu ne? Evet Dila bu.
Sütlerim için buz. Buzluğa vereceğim.
Aa!
<laughs> Akşam uçağa götürebilelim diye.
Seni çekeceğim böyle aşırı şekersin.
Mami.
Abi inanılmaz tatlı.
<laughs> Mommy time. Gel şurada verelim de inşallah koysunlar buzluğa.
No.
Dilacığım ben de en sevmediğim.
Ben düşünüyorum, dur dur.
<laughs> Ben de
<laughs> Çok panik yapıyorsun abi. Çok panik yapıyorsun.
Aa, ben buldum. Kitleme huyu.
aynen.
Evet evet, kitledim ve de feci kilitliyorsun ha.
Bak feci.
Bak nasıl bakıyor bana, bir dakika bunu çekmem lazım.
Sen soruyorsun.
Böyle şeyler beklemiyordu hani. Aa, parçalayacak adam bizi.
Ay ay çok mutlu. Sence?
Biraz alıngansın. Mesela ilgi senden gitti mi sıçtım ben.
Bence alıngan değilsin ya.
Hani mesela atıyorum bir, bir masadayım. Yeteri kadar Mert'le konuşmadıysam.
Evet evet.
<laughs> Size bir anı anlatmak isterim bununla ilgili.
Her şey anısı var ya vallahi.
Anıları ya. Of. Mert Arkadaşlar düt kapattık.
Ay bitmiyor ya.
Dilacığım biz neye geldik Bubble World?
Bubble World diye bir yere geldik ve sadece çocuklar geliyordu bizim dışımızda. Bubble tea de var.
Bubble World'dayız arkadaşlar. Yani her şey baloncuk baloncuk.
Wow.
Bir daha. <laughs> Çok iyi. Çok iyisin ya. İşte bu da V R'lı Bubble dünyası. Tepede adam var şöyle. Ay, inanılmaz. V R başlıklarıyla. Arkadaşlar Milano Nishane onuncu yıl etkinliği şahane geçti. Bugün son gecem benim için. Kızlar bir gece daha kalıyor. Ben bu videonun sonunda sizi Özge Özpirinçci'nin sürpriz doğum gününe bağlayacağım. Yeni gizli kalsın. Next Door'da Emirgan'da doğum günü var. Siz zaten magazinlerde bu videoyu izlediğinizde çoktan görmüş olacaksınız.
Ama e, biz birkaç saniye içerisinde gecenin en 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 güzel, en yayınlanmamış anları burada olacak. Ama ilk önce ne yayınlayayım? Tabii ki de Sibil Çetinkaya'yı.
Arkadaşlar giyiniyorum biliyorsunuz. Mert bana dedi ki Sibil dedi bak dedi. Sen dedi kilo aldın dedi. Mert dedim evet. Hayat böyle değil mi dedim. Bir alırsın bir verirsin.
Evet. Ayaklarından bile tombikleştiği anlaşılıyor.
Sonra ben de dedim ki ya dedim ne yapayım?
Body positivism.
Ne yapayım?
Body positivity. <laughs>
Ama şimdi sen bekle. Sen bekle.
E gideriz seninle bir wellness'a.
Allah aşkına ya.
Wellness'larda geçiyor hayat. Gerisi bayat.
Evet dostlar şimdi birazdan şu halimi görüyorsunuz. İki dakika sonra güzelleşip geliyorum.
Şimdi sizi Milano'nun en güzel restoranına ışınlıyorum. Hop gittik.
Sabah.
Sen buraya önceden gelmiştin yani.
Uyanınca.
Gelmiştim. Gece gelmiş.
Neydi buranın adı? Bologna.
Siz dün devam ettiniz mi çok sonra?
Lona. Akşam yıkılıyor.
Böyle burası barlar sokağı, kulüpler sokağı.
Nasıl güzel insanlar. Yıkılıyor Mert.
Aa, cuma için çok iyi.
Yok bura böyle private bir yer. Öyle sokak falan.
Aa, çok iyi. Evet arkadaşlar, ayağımın tozuyla Özge Özpirinçci'nin doğum gününe geldim arkadaşlar. Yani iki buçuk saat uçtum, eve gittim, duş aldım falan filan derken nereye getirdim? Tatam buraya getirdim. Şöyle göstereyim, bu kapının ardında bu akşam Özge'nin doğum günü olacak. Hatta doğum günü başlamadan ben burayı size bir göstermek istiyorum. İşte aynen aynen Özge'nin sürdürülebilir doğum günü. Çok iyi. <laughs> Özge'nin sürdürülebilir doğum günü detaylarını göstermek istiyorum size. Şu şekilde detaylar var. Peçeteler üzerine Özge'nin fotoğrafı basılmış.
Tamam.
Doğum günü ekibi erkenden <laughs> geldi. Doğum günü sahibinden önce geldik. Melisa Özer, Oralinko.
Her zamanki gibi.
Evet. Sezon bakayım ne yaptın Özge'ye göster. En düşünceli sen çıktın. Gösterir misin?
Aslında değilimdir o kadar. Özge'ye çok tatlı kolye aldım ya.
<laughs> Nasıl o kadar değilim dedi.
Açmayayım, açayım mı?
Aç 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 görmek istiyorum. Ya Mercan yazıyor arkadaşlar.
Mercan.
Çok güzel bir hediye bu. İnanılmaz güzel. Aa bak bak Ayşe bravo bak. Aynı dans performans senden de istiyorum.
Yazmış.
Aa, happy birthday my love.
Bayıldım.
Güle güle tak aşkım.
Şu makyaj silinmeden fotoğraf çekelim. Evet.
Minnoş bizden.
Ya hey handsome. Bugün herhalde dans show falan yapacaksın seksi gömleğinle.
Yapalım bunu yapalım, bunu yapalım.
Yapalım.
Bakalım neler gel.
Hayır, onu yollayamaz. Belki giyecekmiş.
Bence bunu giyerse. Bence. Çok iyi. Özge, bir şey söyleyeceğim. Giyebilirsin bunu.
Bence de.
Çok iyi. Evet, Aslı Kızmaz, gizli kahramanımız. Bu geceyi ya, e, sürprizlerle hazırlayan arkadaşım. Say hi to my followers. <laughs> Ve bestilerin kavuşma anı.
Aa, vloglanıyor muyum?
Evet, vloglanıyoruz. Geleceğe anı bırakıyoruz.
İçeri girmeden her türlü kamera açık olabilir ama içeride kamera yok.
Sonra orada kapanacak. İçeriği gezdirdim. Herkes içeriği gezdi bile. Bütün aboneler.
Aa, ben daha görmedim.
Çok güzelsin sen.
Ben daha görmedim. Sakın bana spoiler verme.
Ben bugün çekimden geliyorum. Dolayısıyla
Yoksa Berrak çok güzel bir kız değil.
Evet, çünkü yakında bütün şehir
yoksa ben biliyorsun.
Açamıyorum.
ve kısa bir süre sonra bütün şehir
O kadar da bir şeyim yoktur benim. Ay kim okşuyor beni dedim.
<laughs>
Benim karnımı okşuyor.
Ay çok güzel karın ama ne yapayım hayat?
Ay, aa.
Çok güzelsin. Yakında tüm şehir Berrak'ın fotoğraflarıyla coşacak. Söyleyemiyoruz ama çok güzel bir iş geliyor.
Catch me if I fall.